Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuzda 5. sınıflara ait olan bir deney gerçekleştireceğiz. Deneyimizin konusu genleşme ve büzülme. Genleşme ve büzülmeyi biz 3 bölüm altında inceleyeceğiz. Katılarda genleşme büzülme, sıvılarda genleşme büzülme ve gazlarda genleşme büzülme olarak 3 başlık altında inceleyeceğiz. Bu videomuzda size katılarda genleşme ve büzülmeyi ispatlayacağız arkadaşlar. Kullanacağımız malzemelere hemen bakalım. İki tane beherglasımız bulunmaktadır. Birinde soğuk su, birinde ise şu anda ısıtmakta olduğum sıcak su bulunmaktadır. İki tane üc ayağı ve iki tane tel kafesim, bir tane ispirto ocağı ve katılarda genleşme ve büzülmeyi bize çok güzel bir şekilde gösteren gravzant levhası burada ya da halkasını görebiliriz. Burada gördüğünüz gibi bir tane toptan oluşan bir sistem var. Bir de burada delik var arkadaşlar. Şu anda topumuz bakın bu delikten çok rahat bir şekilde geçmektedir. Gördüğünüz gibi. Ve geçtiği için şu anda biz bunu daha genleşmeye uğratmadığımızı söyleyebiliriz. Topumuzu şu anda ısıtacağız arkadaşlar biz buradan ve ısındıkça bu maddenin hacminin artmasını bekleyeceğiz. Eğer bu topun hacmi artarsa bu delikten ne yapamayacaktır? Geçemeyecektir arkadaşlar. O yüzden şimdi hemen deneyimizi başlatıyorum. Fazla uzun sürmesini engellemek için. Hemen bakın sıcak suyun içerisine topumuzu daldırdık arkadaşlar. Ve topumuzun ısı almasını sağlıyoruz şu anda. Tabii ki siz de hatırlarsınız, ısı akışı sıcak maddeden soğuk maddeye doğru olacaktır. Buradaki sıcak maddemiz, yani sıcaklığı yüksek olan maddemiz suyumuz. Biraz önce koyduğum topumuzun ise sıcaklığı düşüktü. Bu yüzden sudan topa doğru bir ısı akışı meydana gelecektir. Ve genleşmenin tanımını hatırlayacak olursak, genleşme maddelerin ısı alarak hacimlerinin artması olarak tanımlamıştık. Biz de bu tanımı burada arkadaşlar size gerçekleştiriyoruz aslında. Topumuz şu anda ısı alıyor ve bakalım hacmi artacak mı, artmayacak mı onu gözlemleyeceğiz. Bakın topumuz şu anda bayağı bir ısısı yükselmiş. Yani sıcaklığı bayağı bir yükselmiş. Hemen bakın deneyelim hızlıca arkadaşlar. Topumuzu alıyorum ve gravzant levhamızı da alarak bakın bu delikten geçip geçmeyeceğini birlikte gözlemleyelim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar topumuz buradan geçmiyor. Hemen buna biz ne diyoruz şu anda? Madde ısı aldı, hacmi arttı ve bunun biz tanımına genleşme ismini veriyoruz. Bakın sıcak bir suyumuzdu. Şimdi tam tersini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yani soğuk bir suya bunu koyuyoruz. Bakın hemen hızlı bir şekilde soğuk suyumuza koyduk bunu.
Soğuk suyumuza koyduğumuz zaman da bu sefer bakın maddeler arasındaki ısı alışverişi tamamen yön değiştirecektir burada. Yani burada topumuz daha sıcaktı ve burada toptan suya doğru bir ısı akışı gerçekleşecek ve büzülmenin tanımını biz gerçekleştirmiş olacağız burada. Yani madde dış ortama ısı vererek hacminin azalması olarak tanımlamıştık. Bakalım gerçekten de hacmi azalmış mı? Onu kontrol edelim. Bakın şimdi arkadaşlar, eğer hacmi azaldıysa bu delikten çok rahat bir şekilde geçebilecektir. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde geçebilmektedir. Arkadaşlar, bu katılarda genleşme ve büzülme ile ilgili deneyimiz sona ermiştir. Hoşça kalın. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.